Evet sevgili dostlar, bugün TYT konularından, yani temel yeterlilik testinde çıkacak konulardan ilk olan sözcükte anlama başlayacağız. Bugün sözcükte anlamı bitirip daha sonraki derslerimizde de söz öbeğinde anlam, daha sonraki derslerimizde ise soru çözümleriyle devam etmeyi düşünüyorum. Evet, sözcükte anlamda karşımıza çıkan ilk seçeneğimiz, ilk başlığımız çok anlamlılık. Çok anlamlılık ne demek? Elimizde mesela bir tane geniş sözcüğü var. Bu geniş sözcüğünün farklı farklı anlamları söz konusu olabiliyor. Bu anlamları da temel yeterlilik testinde genellikle bir tane soruyla karşımıza çıkabilir. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Daha doğrusu birkaç tane örnek vererek konunun daha iyi pekişmesi açısından anlamlandırabiliriz. Mesela örneğimiz şu olabilir. Şöyle diyelim. Omzu geniş bir çocuktu dedim mesela. Buradaki genişlikten kastımız nedir? Büyüklük manasında kullanıyoruz, değil mi? Aynı zamanda ölçülebilir. Şimdi başka bir örnek vereceğim genişle ilgili. O çok geniş bir insan. Bir insan dediğimde ise burada ise rahat manasında kullandım. Bu örnekleri çoğaltabilirim. Fakat tanımdan önce bu örneklerle yola çıkarak tanıma bakabiliriz. Ne demiş tanımda? Değişik anlamlarda kullanılabilir. Sözcüklerin anlam genişlemesi, anlam değişmesi veya mecazlaşması yoluyla zaman içinde kazandıkları değişik anlamlara çok anlamlılık denir. Mesela burada verdiğim örneklere binaen yolu çok geniş bir köy dediğim zaman yine büyüklük söz konusu. Burada ise rahat manasında kullandık. Genellikle sözcükte anlama, gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlamlarla başlanır. Ama ben farklılık olsun diye çok anlamlılıkla başlamayı yeğledim. Mesela burada da gitmek sözcüğünü ele almış kitabımız. Ne diyor mesela? Bu yol nereye gider? Çıkma manasında kullanmış gitme eylemini. Bakın şimdi diğer örnekte her gün çalışmaya gidiyorum. Belli bir amaçla bir yere devam etmek. Gördüğünüz gibi anlam genişlemesi olmuş. Şimdi şuna bakıyoruz. Bu böyle giderse sonumuz kötü olacak. Devam etmek manasında kullanılmış. Bu renk odaya iyi gitti, yakıştı manasında kullanılmış. Bunu daha da fazla örneklendirmiş ama biz konuyu anladık. O yüzden örnekleri devam ettirmeye gerek yok gitmek sözcüğünde. Bir de bakmak sözcüğüne bakalım.
Öğretmen bize bakıyor. Burada ne var? Gözleriyle bakışlarını yöneltmek değil mi? Az bir maaşla koca bir aileye bakıyor sözcüğü ise geçindirmek anlamında kullanmış. Git bak bakalım çocuklar ne yapıyor? Kontrol manasında kullanılmış. Pazardan dönene kadar çocuğa sen bak sözcüğüyle ise ilgilenmek manasında kullanılmıştır. Burada da anlam genişlemesi, çok anlamlılık dediğimiz başlıklara örnek olabilir. Dediğim gibi TYT'de kesinlikle bir tane sorunuz gelir. Ve nasıl gelir? Kaç farklı anlamda kullanılmıştır der ya da bir tane cümle verir. Altını çizdiği bir sözcük olur. Atıyorum bakmak mesela daha önceki sözcük olur. Burada geçindirmek manasında kullanmıştır. Hani vardı ya bir önceki sayfamızda. Geçindirmek manasında kullanmıştır. Der ki uyuşmaktadır der. Nasıl yani uyuşmaktadır? Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yukarıdaki bakmak sözcüğüyle uyuşmaktadır der. Bu örneklerle de, soru örnekleriyle de geçiş yapabiliriz. Sorulara bakmayacağım. En son ders bitiminde soru çözme noktasında zaten yardımcı olacağım size. Burada biz konu başlıklarına daha önem verelim. Evet, gerçek anlam. Gerçek anlamın diğer adı temel de denir. Başat da denir. Eskiden gerçek anlam, temel anlam ayrımı vardı ama şu anda artık buna gerek duyulmuyor. Temel anlam denir, başat anlam denir ve gerçek anlam denir. Evet, ne diyor buna? Ne diyelim daha doğrusu kısaca, tanımda çok boğulmayın. Aklımıza gelen ilk anlama biz gerçek anlam diyoruz. Tekrar ediyorum. Aklımıza gelen ilk anlam gerçek anlamdır sevgili dostlar. Örneklere bakıyorum şimdi. Yazın burada havalar çok sıcak. Sıcaktan kastımız ne? O güneşin vermiş olduğu enerji doğrultusunda derecenin artmış olması değil mi? Evet. Gerçek anlamı bu. Ama mesela çok sıcak bir insandı dediğim zaman farklı bir başlığa girer. Onu da bir sonraki sayfada zaten açıklayacağım. Şimdi bakıyoruz. Bu ağır çuvalı tek başıma taşıyamam. Kilogram olarak hesaplıyor değil mi? Ama mesela şöyle desek yine aynı sıfattan yola çıkalım. Ağır bir insandı. Burada ağır bir insandı derken kilogram hesabıyla mı söylemiş bunu? Hayır. Yani ağır başlı, davranışları yerinde, öyle her şeye tepki veren bir tip değil manasında kullanılmıştır. Fidan dikmek için derin çukurlar açtık derken ise burada da ne var? Yine ölçü olarak nitelendirebiliriz. Ama mesela şu örnekte sözel olarak ifade edeyim.
Derin bakışları vardı dediğim zaman ise bakışlarının anlamlı olduğunu göstermektedir ve temel anlam, yani gerçek anlam olmaz. Ama buradaki üç örneğinde nedir? Temel anlamdır. Dediğim gibi soruları yine geçiyoruz. Yan anlama bakalım şimdi. Şurada temel anlamımız var. Burada temel anlamımız var. Hemen bunun yanında da yan anlam var. Yan sözcüğü zaten nedir? Temel olan bir şeyin yanındadır. Peki yanında duruyorsa buradaki ilişkisi kopmuş mudur? Hayır, kopmamıştır. Tanım şu. Tanım diyor ki size temel anlamından tamamen kopmadan, yani sözcüğün ilk anlamından sonra kazandığı bütün anlamlar yan anlam olarak değerlendirilebilir demeye çalışıyor. Yakıştırmaca daha çok organ adlarının veya insana ait özelliklerin doğaya aktarılmasıyla oluşur. Tekrar ediyorum. Temel anlamdan tamamen, tam olarak bütünüyle ayrılmadan kazandığı anlamlara biz yan anlam diyoruz. Dağın eteğinde bir avcı kulübesi vardı derken dağın en yüksek tepe noktasını demiyor. Şuralardaki noktalardan bahsediyor. Bir insan vücudunu aldığımız zaman etek şu boydadır. Değil mi arkadaşlar? İşte en üst tepe noktasını söylemiyor. Ama yere yakın, yani insanların yerleşim yerlerine daha yakın yerlerde olduğunu söylemektedir. Çünkü etek dediğimiz zaman nedir? Bir kumaş parçası ve insanların kullandığı bir kumaş parçası olarak gerçek anlamı olarak aklımıza gelir. Ama dağın eteğinde dediğim zaman gerçek anlamından birazcık kopma söz konusudur. Mesela cüzdanımı dolabın gözünde unutmuşum. Şimdi göz dediğim zaman aklıma gelecek ilk şey nedir? İnsanların bir organıdır. Değil mi? Nasıldır göz? Açılıp kapanabilen ve kafa bölümündeki biraz içeri oyuk bölüme biz ne diyoruz ve oradaki organa göz diyoruz. Şimdi cüzdanımı dolabın gözünde unutmuşum derken dolap da açılıp kapanabilir. Değil mi sevgili dostlar? Şuranın dolap olduğunu düşünün. Dolabın gözleri de açılıp kapanabilir. Tamam mı? Öyle yakıştırmaca yoluyla da anlamlandırabiliriz. Evin ön yüzünü bu yıl boyadık. Ön yüzünü derken ne demeye çalışıyoruz? Yüz zaten, yüz nerededir? Ön bölümdedir. Değil mi arkadaşlar? Evin ön bölümünü diyor zaten. Buradaki yüz organ olarak düşünüldüğünde ilk göze çarpan yer, eve giderken de ilk göze çarpan yer nedir? Evin girişidir. Aslında girişten bahsediyor.
Gelelim sandalyenin ayağı kırılmış. Ayak kelimesi ilk anlamda nedir? İnsanların ya da canlıların dik bir vaziyette durmasını sağlayan bir organdır, değil mi? Sandalyenin dik durmasını sağlayan nedir? O ayaklarıdır. Burada da yine yakıştırmaca söz konusudur. Yan anlam söz konusudur. Yine geçiyoruz burayı. Geldik mecaz anlama. Şöyle düşünün sevgili dostlar. Herhangi bir su birikintisine taş attığınız zaman bu şekilde ne olur? Önce bir böyle bir şey görürsünüz. Daha sonra bir dalga olur. Daha sonra ikinci dalga olur. Daha sonra üçüncü dalga olur. Biz şöyle yapalım. Bu ilk noktaya temel anlam diyelim. Bu ikinci noktaya yan anlam diyelim. Daha sonra üçüncü noktaya ise mecaz anlam diyelim. Buradaki mecaz anlamdan kastımız temel anlamdan tamamen kopmuş durumdadır, uzaklaşmış durumdadır. Ama yan anlam bakın birbirine yakın. Yani tanımlarken ne dedik? Akla gelen ilk anlam dedik. Yan anlam tanımında ne dedik? Temel anlamından kopmadan dedik. Değil mi? Kopmamışlık var. Ama mecaz anlamda bunların tamamından kopuyor ve yeni bir anlam ifade ediyor. Yani tanım şu: temel ve yan anlamından tamamen koparak sözcüğün yeni bir anlam kazanmasına biz ne diyoruz? Mecaz anlam diyoruz. Mecaz anlamda genellikle atasözü ve deyimler nedir? Çok güzel mecaz anlamı örneklerdir. Mesela şurayı boş verin. Ben bir tane örnekle size ifade edeyim. Burnu kanıyor dediğim zaman buradaki burun sözcüğünden kastım ne? İnsanın bir organı. Mesela devam edelim. Ayakkabının burnu eskimiş dedim. Nedir buradaki burun? Ayakkabının en uç noktasındaki yer değil midir? Burun yüz bölümünün en uç noktası değil midir yan profilden baktığımızda? Evet. Burada temel anlamdan tamamen kopmamışlık söz konusu. Üçüncü örneğe bakıyorum. Bu işe burnunu sokma dediğimde ise bu burun sözcüğü ne temel anlamdan ne de yan anlamdan herhangi bir anlam kazanmıştır. Değil mi? Yeni bir anlam kazanmış oluyor. İşte bu üç örnekte gördüğümüz gibi ilk örneğin temel anlam, ikinci örneğin yan anlam, bu da mecaz anlamdır. Şimdi iki tane de örnek bakıp geçebiliriz. Zaten tanımı da gördüğünüz zaman ne diyor tanım? Bir sözcüğün gerçek anlamından bütünüyle uzaklaşarak kazandığı yeni anlama biz mecaz anlam demekteyiz. Evet dostlar, bakıyoruz şimdi örneğimize. Köylüler turistleri çok sıcak karşıladı. Şimdi sıcak derken ateşle mi karşılıyor? Hayır. Yani burada ılımlı, dost canlısı bir şekilde karşılama söz konusu. Sıcak deyince aklımıza ne gelecek? Bir ateş gelecek değil mi? Bir sıcaklık gelecek. Burada bir derece söz konusu. Ama burada bir derece söz konusu mu? Ölçülebilir mi? Hayır, ölçülemez. Yani temel anlamından kopmuş durumdadır. Eleştirmenler bu romanı ağır şekilde eleştirmiş değil mi? Buradaki ağır sözcüğü acımasız bir şekilde eleştiri yapıldığını göstermektedir. Yani ağırlık kilogramla hesaplanmıyor bu örneğimizde de. Adam bankta derin düşüncelere dalmış derken burada da yine nicelik değil nitelik söz konusudur. Derin dediğim zaman herhangi bir yer yine ölçülebilir manada kullanılırken burada derin düşünceler derken ne diyor yazarımız? Burada çözemediği bazı sorunlara delalet derin düşüncenin olduğu söz konusu diyerek bu mecaz anlamı da bitirmiş oluyoruz. Evet. Ne demiş notumuz? İnsanlar sınırsız olan duygu, düşünce, hayal ve izlenimlerini anlatmak için mecazlı söyleyiş yolunu kullanır. Mecazlı söyleyiş, dolaylama, ad aktarması, istiare, kişileştirme, konuşturma, kinaye ve tariz gibi yollarla yapılabilir demişiz. Bunları da zaten açıklayacağız şimdi. Evet, dolaylama. Dolaylama nedir? Tek bir sözcükle anlatılabilecek bir şeyi en az iki sözcükle anlatılmasına ne diyoruz biz? Dolaylama diyoruz. Benzetme amacı yoktur burada. Tamam mı? Ne diyor örnekte? Robinson Crusoe romanı beyaz perdeye Uyarlandı. Beyaz perdeden kastım sinema. Bakın, dolaylamayı şöyle kodlayabilirsiniz kafanıza. Dolaylı anlatım diyebilirsiniz. Dolaylı anlatım nedir? Normalde şu şekilde anlatmam gerekirken iki tane sözcükle anlatıyorum. Yani aslında birazcık uzatıyorum. Hani deriz ya günlük konuşma dilinde. Dolaylı anlatma, direkt söyle. Deriz ya, bunun gibi. Bacasız sanayi Türkiye'nin en önemli gelir kaynaklarındandır derken turizmi kastetmiş. Filmi izlemek için beyaz camın önünde toplandık derken ise televizyonu kastediyor. Yani tek bir sözcükle anlatılabilecek bir şeyi iki sözcükle anlatılmasıdır. Geldik ad aktarması. Arkadaşlar burada da benzetme amacı güdülmez. Bir sözcüğün yerine başka bir sözcüğün kullanılmasını biz ad aktarması diyoruz. Aslında şöyle materyalist düşünün biraz, olgusal düşünün. Adın başka bir adın yerine kullanılmasıdır. Ama burada benzetme amacı yok. Ne var? İç dış ilişkisi var. Ondan sonra eser yapıt ilişkisi var. Bunun gibi örnekler söz konusudur. Mesela ne diyor? Burada ne demiş? Parça bütün ilişkisi demiş. Kan tükürsün adını candan anan dudaklar derken burada dudaklardan kastı nedir? Kişidir. Değil mi? Yani adını anan dudaklar kan tükürsün diyor. Aslında dudak insanın bir parçası olduğu için, insan bir bütün olduğu için insanın parçasını burada ne yapmış? Örneklemeler yaparak parça bütün ilişkisi söz konusu olmuş. İkinci örneğimde iç dış ilişkisi var. Tabağını bitirmeden sofradan kalkma derken tabağını mı bitiriyorsun yoksa tabağın içindeki yemeği mi bitiriyorsun derken bu da iyi bir örneğimiz olabilir. Mesela üçüncü örnekte ise yer insan ilişkisi varmış. İzmir sanattan iyi anlar. İzmir'den kastı nedir? İzmir'de yaşayan insanlardır. Ne olmuş? Ad başka bir adın yerine geçmiş. Kimi sözler arasında sanatçı yapıt ilişkisi vardır demiş. Ne diyor örnekte? Yahya Kemal'i herkes okumalı derken Yahya Kemal'i oturtturup karşımıza mı okuyoruz? Hayır. Yahya Kemal'in eserlerine. Eser yapıt, pardon eser yapıt diyorum, sanatçı yapıt olarak da ifade edebiliriz bunu. Kimi sözler arasında yön ülke ilişkisi de vardır derken Batı aile kurumunun çözülmesine çare arıyor. Örneğinde ise burada Batı'dan kastım nedir? Batı'yı ülkelerdir diyebiliriz. Ad aktarması da bu şekilde. Güzel adlandırma şu şekilde. Tanımı boş verin. Tanımı boş verin. Ben size direkt burada ifade edeyim. Toplum içerisinde hoş karşılanmayacak ya da kötü anlama gelen bazı sözlerin ya da söz öbeklerinin değiştirilerek daha olumlu bir şekilde, daha yumuşatarak söylenmesine biz güzel adlandırma diyoruz. Zaten adı üstünde güzel adlandırma. Bakın şimdi defnedilme eylemini ne diyoruz? Ebediyete uğurlandı ifadesiyle aslında öldüğünü söylüyoruz. Burada ölüm kelimesini kullanmıyorum da neyi kullanıyorum? Ebediyete, yani sonsuzluğa uğurlandı diyorum. Şu örneğe bakıyoruz. Tanınmış spiker ince hastalığa yakalanmış derken ince hastalıktan kastım ne? Verem. Bazen buna kötü hastalıkta diyerek ifade edebiliyoruz. Güzel adlandırma da bu şekilde. Kişileştirmeye gelelim. Kişileştirme teşhis de olarak ifade edilir. İnsan dışındaki varlıklara insan kişiliği vermeye biz kişileştirme diyoruz. Yani insan dışındaki varlıklara insanmış gibi davrandırılmasına ne diyoruz? Teşhis diyoruz. Bulutlar ağlarken güler çiçekler. Bulutlar ağlamaz, çiçekler de gülmez. Değil mi? Ama ne olmuş? Burada insana ait özellikler insan dışı varlıklara atfedildiği için biz buna teşhis sanatı da diyoruz. Diğer sanatımız intak, konuşturmadır. Burada da yine insan dışındaki varlıkların konuşturulmasına biz ne diyeceğiz? İntak, konuşturma diyeceğiz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda derken buradaki ceviz ağacı sanki Gülhane Parkı'nda olduğunu söylüyormuş gibi konuşturulmuştur. Bunlar basit basit örnekler zaten. Burada dikkat etmemiz gereken söz konusu şey, o insan dışındaki varlığın konuşma metnini kesinlikle görmeliyim. Atıyorum ağaç konuştu nokta dediğim zaman burada teşhis olur, intak olmaz. Buna dikkat edeceğiz. Yani konuşma metni olacak. İstiare de benzetme çeşitlerinden biridir. Ne demiş? Benzetme yapmak amacıyla gerçek anlamını düşündürmeyecek şekilde kullanılmasına istiare, diğer adı eğretilemedir denir. İstiare de aralarında benzerlik ilgisi bulunan iki şeyden birini söyleyerek diğerini kastetme söz konusudur. Ne diyor? Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı derken askerleri neye benzetmiş? Bedrin aslanlarına benzetmiş. Güçlü olan ögeyi de burada benzetme anlamında güçlü olan ögeyi, yani kendisine benzetileni cümlede vermiş. Kendisine benzetilen cümlede verilirse nedir arkadaşlar? Açık istiare, verilmezse kapalı istiare olarak da ifade edebiliriz. Kinaye. Geldik kinaye. Kinaye hem gerçek anlamını hem de mecaz anlamına gelecek şekilde kullanılması. Yani bir sözcüğün hem gerçek hem mecaz anlamında kullanılmasına biz ne diyoruz? Kinaye diyoruz. Demir tavında dövülür. Demir gerçekten bir sıcaklığa ulaştıktan sonra en uygun bir şekilde işleme hazırdır. Bir de ne diyor aslında? Demir tavında dövülür derken atıyorum bir örnek vereyim mesela. Yaşlı bir insanı çok fazla eğitemezsiniz ama genç, hele hele çocukları çok rahat bir şekilde iyi manada eğitebiliriz, değil mi? Bundan bahsediyor aslında. Ayağını yorganına göre uzat da aynı şekilde nedir arkadaşlar? Burada da <coughs> aynı şekilde örneğe, daha doğrusu şu başlığıma değinmeceye örnek olabilir. Niye? Üşüyorsan ayağını biraz içeri doğru alırsın yorgan kısaysa, atıyorum cebinde az para varsa ona göre harcama yapmak durumundasın. Taşlamaya geldiğimiz zaman taşlamanın diğer adı tariz, başkaca bir adı iğnelemedir. Ne yapıyoruz burada? Direkt eleştirmiyoruz ama kibar yollu ima ile bunu ne yapıyoruz? Eleştirmeye çalışıyoruz. Bakın şimdi örneğin onun ne yetenekli biri olduğunu herkes biliyor derken aslında burada ironi vardır. Parantez içerisinde ünlem varsa ironi yapılmıştır. Gerçek anlamında kullanılmamıştır. Değil mi? Mesela çayın çok güzel olmuş. Ne diyelim? Çayın çok güzel olmuş. Kabak tadı gibi. Mesela kabak suyu gibi dediğim zaman çay kabak suyu gibi olur mu? Olmaz. Tamam mı sevgili dostlar? Bu örneklerimizle birlikte muhtemelen örneklerimizi, daha doğrusu sözcükte anlamı bitiriyoruz. Bir de terim anlama bakalım. Terim anlam nedir? Herhangi bir bilim ya da sanat dalıyla ilgili ifadelerin cümle içerisinde kullanılmasıdır. Mesela şöyle dersem olur mu acaba? Coğrafya en sevdiğim derstir dediğim anda bu coğrafya sözcüğü terim anlam olmaz. Neden? Bu zaten atıyorum bilim dalı, değil mi? Ama enlem ve boylam mı bulamıyorum dediğim zaman coğrafi bir terim olduğu için ne olmuş oluyor? Burası terim anlam oluyor. Son olarak bilim ve sanat dalıyla ilgili herhangi bir ifadenin cümle içerisinde ifade edilmesine ne diyoruz? Terim anlam diyoruz. Arkadaşlar sözcükte anlamı burada bitirmiş oluyoruz. Diğer başlığımız sözcükler arası anlam ilişkisine bakacağız. Onu da bir sonraki dersimizde bakmayı planlıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bugünlük bu kadar. Daha sonraki dersimizde sözcükler arası anlam ilişkileriyle devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.